Ona seni hatırlatayım mı? Bunun için size sadece bir tane kalem, kırmızı mutlakadır. Bir tane beyaz kağıt ve mum lazım. Herhangi bir mağaza mumu da olabilir. Bir de bana inanç. Başlayalım mı? Küçük bir kağıtı alıyorsun. O kağıta onun ismini yazıyorsun. Ben isim yazdım, siz onun ismini. Doğum tarihi varsa mutlaka doğum tarihini yazın. Gün, ay, sene. Bu daha da hızlandıracak. Çünkü bilgi veriyorsunuz büyüye. Yoksa problem değil. Adamın ismini de yazabilirsiniz. Ya da kadının. Hem erkekler hem kadınlar yapabilirler. Altından da bir mantra var. Onu yazacaksınız. Vet ve Ruta. İsmin altından. Vet ve Ruta. Aynı benim yazdığım gibi. Vet ve Ruta. Bir kere bu sözü dedikten sonra bu kağıdı böylece katlıyorsunuz. Bu ritüelin özelliği gece saat 11'de yapılmasıdır. Beni dikkatli dinleyin. 12'de değil, 8'de de değil. Gece 11'de yapılmasıdır. Ondan sonra bunu ateşte yakıyorsunuz. Bir daha vet ve ruta diyorsunuz ve yakıyorsunuz. Yanıp kül olması lazım. Kül olduktan sonra dışarı atabilirsiniz. Bugünden itibaren ritüel başladı çalışmaya. Artık bugün mü, gece mi, yarın mı çok kalmaz. Uzağı 24 saat. Ondan bir haber mutlaka gelir. Ne yolla olursa olsun ondan bir haber gelir. Siz Naz Dünyası 77'nin sayfasındasınız. İsmim Nazlı'dır. Azerbaycan uyrukluyum. Türk vatandaşıyım. Kendim psikoloji öğretmenim. Onunla beraber yaşam koçuyum, aile danışmanıyım, runik programlar, sihir sanatının kitap yazarıyım. Bununla da beraber runik programlar yaparım. Runelerden programlar yaratırım. Hemen o programlarla insanları birbirine bağlayabilirim, ayırabilirim, düşman da edebilirim. Alkol esrar temizlemeleri de yapıyorum. Ömürlük bağlamalar da var, mahkeme kazanmalar da var. Hastalık tedavileri de var, yol açılımları da var, programlardır bunlar hepsi arkadaşlar. Bunlar sizin düşündüğünüz Müslüman büyüleri değil. Programlar an itibariyle çalışır. Kalemle kağıt birleştiğinde harekete geçer. Bazılarınız diyorsunuz ya Nazlı abla ne kadar güne adam gelir, ne kadar güne işim düzelir. Hemen günden itibaren. Buna inancınız varsa hemen günden itibaren hayatınız düzelir.
Artı 90 507 509 13 77. Artı 90 üstə gəl 90 deməkdir. Yurt dışından artı 90'dan, Türkiye'den artısız. Direkt 0507 509 13 77. WhatsApp'tan ses atarak kendinizi ifade edin. Başka ritüellerde görüşmek üzere.